Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bu yaprağın yapımını göstereceğim. İlk önce yaprağı örüp daha sonra zincir işini yapıyorum. Ee, sonra da kenarlarını birer sık iğne geçip e, tamamlıyorum. Kenarını ben ebruli iple yapmıştım. E, tamamen e, iki renk kullanıp, yani açıklı koyulu kullanabilirsiniz. Tek renk de kullanabilirsiniz. Ben şu anda tek yaprağın yapımını göstereceğim. Altı zincir çekip kapatıyorum. Buraya bir yuva oluşturacağım. dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Üzerine iki kere doluyorum. Bu örgünün sonuna kadar hep ikişer kere çekip üçte çıkacağız. Bu boşluğa bir, iki, üç seferde çektiğimiz üç tane trabzan öreceğiz. İkinciyi ördüm. Üçüncüyü de ördüm. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çekerek ikinci sıraya geçiyoruz. Üzerine iki kere doladım yine. Şimdi her birini ikişer tane öreceğim. Birincisine birinci trabzanı ördüm. Üzerine iki kere doluyorum. Yani bunun hepsi sonuna kadar dediğim gibi öyle örülecek. Bir tanesini ördüm. Şimdi ikincisine iki tane öreceğiz. Üzerine iki doladım. Şimdi üçüncüsüne iki tane öreceğiz. Bu sırada bu şekilde. dört zincir çekerek iki, üç, dört. Üçüncü sıraya geçiyoruz. Üzerine yine iki doladım. bir, yani bir tanesine üç, bir tanesine de yine üç öreceğiz. Her birine yani. Şöyle ikinciyi ördüm. Üzerine iki doladım yine. üç. Hemen yanındakine de yine üç yapalım. İkinciyi ördüm. Üzerine iki doladım. üç. Burada bir zincir çekiyorum. iki doladım. Buradaki iki tanesini teker öreceğiz. Tek tek öreceğiz yani. Üzerine doladık. Yanındakine de bir tane örüyorum. Burada bir damar görünümü gibi olacak yani. Şimdi tekrar bir zincir çekiyorum. Ayırıyoruz arasını yani. Şimdi yine bunlara üçer üçer öreceğim. İki ilmeğimiz kaldı. Bunlara üçer tane öreceğiz. bir, iki, üç. üç oldu. Yanındakini de üç örüp bu sırayı bitiriyoruz. iki, üç. Bu şekilde. Alttaki iki ilmeği üçer üçer doldurduk. İki ilmeğimiz altı oldu yani. Araya bir zincir. Bu iki ilmeği tek ördük. Yine bir zincir. Yine bu iki ilmeği de üçer batırarak altı yaptık. Üçüncü sıramız da bitti. Dördüncü sıraya başlıyoruz. Dörder zincirle kenarlarını yukarı çıkacağız. İlkine iki tane örüyoruz. Bir, iki. Üzerine aldık. İki tanesini tek öreceğiz. Bu şekilde oldu. Birini artırdık. iki tane tek ördük. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine yanındakini tek öreceğiz. Bir, iki. İki tanesini tek ördük. Zaten artık yapraklar belli olmaya başladı aslında, ayrılıyor. Buradaki bir yaprak ayrılacak. Buradaki bir yaprak ayrılacak. Bu damar şeklinde arada böyle çizgi gibi gidecek. Buradaki tek ilmeğe de iki tane örüyoruz. Hem yaprak artıyor kenarlardan. Evet. Yine bir zincir çekiyoruz. Aradaki iki taneyi öreceğiz. Bunun aynısını buraya öreceğiz. Bir zincir. Kenarlarını artırıyoruz. Yani bir yere iki tane ördüğümüz için artmış oluyor. Biraz da hızlı gibi örüyorum çünkü yaprak uzun, yani göstermek istiyorum her yerini. Bir, iki tanesini de tek ördük. Şu şekilde. Araya bir zincir örüyoruz. Tekrardan bir, iki tek, üçüncüsünü iki tane öreceğiz. Evet. Evet, beşinci sıraya da başlıyoruz. Yine dörder zincirle yukarı çıktık. Kenardaki ilmeğe iki tane örüyorum. Birinciyi ördüm. İkinciyi de ördüm. Şimdi bir, iki, üçü tek öreceğiz. İkincisi tek. Üçüncü ilmek de tek. Evet. Arada belli zaten, boşluğumuz artık belli oldu. Bir tane zincir çekiyoruz. Yine bir, iki, üç tanesini tek örüyorum. bir, iki, üç.
Bu kalanı da iki tane öreceğiz. Aynı yere iki kere batarak iki trabzan öreceğiz. Bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip aradaki iki taneyi tek örüyoruz. Bir zincir çekip bu yaprağın aynısını buraya da öreceğiz yani. Altıncı sıraya başlıyoruz. dört zincirle döndük. Üzerine aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. beşini de teker teker öreceğiz. Bu sırada artırmıyorum yani. İkinciyi, üçüncüyü de ördüm. dört, beş. Bir zincir çekiyorum. Yine yanındakini de beş, beş tane örüyorum. üç, dört, beş. Şimdi bu sırada ortadan artırma yapacağız. Bu iki tane e, damar gibi görünen yerden artırma yapacağız. Kenardaki yapraklarımız bitmek üzere. Tekrar ortadan artırma yapıp içeriden yapraklar üreyecek. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Bir tanesini üç tane öreceğim. bir, iki, üç. Şimdi yanındakine de üç yapıyorum. bir, iki, üç. Bir zincir çekip bunları da beşer beşer yine buradaki gibi örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Aralardaki zincirler birer tane. Hepsinde yani sonuna kadar ara zincirlerimizin hepsi birer tane. Yedinci sıraya başlıyoruz. iki, üç, dört zincirle döndük. Bu sırada bir tane keseceğiz. Yani beş taneydi bu aşağısı, üç, dört, beş taneydi. Bu bir tanesini atlayıp dört olarak öreceğiz. Birini atlayıp ikincisine örüyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane örmüş olduk. Bir zincir üzerine aldım. Buradan baştan öreceğim. bir, iki, üç, dört. Bu kenardan bir tanesini örmüyorum. Yaprağı artık küçültmek istiyorum yani. Bir zincir çekiyorum. Yine ortadakinden artırma yapacağız. Her birine ikişer tane örerek artıracağız. İlmeğin birine iki tane örmeye başladım. bir, iki. Şimdi yanındakine iki tane öreceğiz. Yine bir, iki. bir, iki. iki, iki, iki şeklinde bu ortadakini tamamlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş. Dönüyoruz. Üzerine yine alıyoruz iki tane. Burada hemen dibindekini değil de hemen yanındakine, yani buradan üç tane öreceğiz. Şöyle bir. Bunu da kapatmıyorum böyle. Sonlarını kapatmıyorum. Tığıma hepsini biriktireceğim. Dizeceğim yani hepsini. Tekrar iki zincir, pardon iki tane doluyorum. İkinciyi öreceğim. Kapatmıyorum. Üç tane ördüm. Arada zincir var ama şimdi zincir çekmeyeceğiz. üç de bu taraftan öreceğim. bir, iki, üç. üçü ördüm. Yani üç, üç bu taraftan altı tane ördüm. Arada hiç zincir çekmedik. Şimdi gayet e, rahat bir şekilde, bol bir şekilde e, buradaki görüntü e, düzgün dursun. Yani çok ipi çekmeyelim, sıkışmasın. Hepsini birden tığdan çektikten sonra kapatıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Burada yanda bir tane kalmıştı ilmeğimiz. Onun üstüne birbirinin içinden geçirerek kilitliyoruz. Buradaki yaprağımızın e, kapanması bu şekilde oluyor. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yine üzerine alıp ilk ilmeğe iki tane. iki tane ördük. Yanındaki iki tane ilmeği de tek tek öreceğiz. iki, bir, bir şeklinde e, ilerleyecek. iki, bir, bir ördük. Arada bir zincir. Şimdi bir, bir, iki öreceğiz. bir, yine bir tane tek öreceğiz. Şimdi bunu iki tane öreceğiz.
iki. iki, bir, bir, bir zincir, bir, bir, iki. Bu şekilde ördük. Tekrar bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrardan iki, yani bir tane e, deliğimize iki tane öreceğiz. Yani bir yere iki tane öreceğiz. Yine bir biri örelim. Evet. Bir zincir çekiyorum. Şimdi tekrar bir, bir, iki öreceğiz. Yani buradan yeni iki yaprak daha e, ördüğümüzü düşünebiliriz. İkinciyi de öreyim, göstereyim. Bir zincir çektim. Yani şurası bir yaprak olacak. Burası yine bir yaprak olacak. Yine bunun arasından bir damar daha, bunun gibi damar çıkacak yani. Bu yaprak bitiyor. Şimdi bu yaprağı da kapatacağız. Yani daha iyi anlaşılsın diye böyle göstermek istiyorum. Şimdi tekrar bir zincirimizi çekmiştik. Ee, pardon, burada iki üç zincir çekeceğiz. Buradaki ilk ilmeği e, kapatıyorum. Yani normal sık iğne gibi kapatıyorum. Şimdi tekrar beş zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine üzerine doluyorum. Şimdi buradan yine üç öreceğiz. Yine buradan üç örüp e, sonlarını tamamen çekmeden, tığı çekmeden topluyoruz tığ, tığımıza. Diğer yaprakta yaptığımızı yapacağız yani. beş, altı oldu. Hepsini çekiyorum. Kapadım. Yine beş zincir, iki, üç, dört, beş zincirle yanındaki son ilmeğe birbirinin içinden geçirip kapatıyorum. Burada e, ben kesiyorum. Bu şekilde başladım. İpi istediğiniz gibi yedirebilirsiniz. İsterseniz sonradan da katabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincirle kenardayız. Yine üzerine aldım. İlk ilmeğe iki tane örüyorum. Yine artıracağım çünkü bir ilmeğe iki ördüm. Diğer kalanlarını tek öreceğim. iki, üç. Üzerine iki doluyorum. Kenarda bir tane artırdım. Ee, yani e, bir yere iki kere battım. üç tane tek ördüm. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye e, kabul edebiliriz. Bu kenarı saymıyoruz zaten. O yukarı çıkma zinciri. Arada bir zincir üzerine aldım. bir, iki, üç.
Şimdi bu kenardakine iki tane batarak yaprağımızı artırıyoruz. Aynı yere ikinciyi de örelim. Yaprağın bir tarafı burası. Arada yine şöyle bir zincir. Bir zincir çektik. Şimdi bu arada aynı bunun gibi damar görünümü gibi böyle bir artırma yapacağız. İkili olarak öreceğiz. Üzerine doladık. Şu boşluğa iki tane trabzan örüyorum. İki tane ördükten sonra yine bir zincir çekip diğer yaprağımızı öreceğiz. Yine kenarda artırma yapacağım. Aynı yere iki tane. bir, iki, üçü tek örüyorum. Bir zincir. üç taneyi tek örüp bir, iki, bir ilmeği de iki tane örüyoruz. Aynı yere ikinciyi de örelim. dokuzuncu sıramız bitti. Arada bir damar çıkışı yapacağız. Bu görünümü sağlayacağız tekrar. Bu şekilde.